Motorumdan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şu an kanalımı yeni açmış bulunmaktayım. Ve bu ilkel şartlarla ilk videomu çekmekteyim. İnşallah güzel bir video olur. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Ee, şu an sitedeyim. Siteden çıkış yapacağım. Ee, aslında bu tür videoları çekmeyi istiyordum. Daha çok arabada, arabayla alakalı şeyler çekmek istiyordum. Fakat bir e, action cam alamadım. Fakat e, benim zaten profesyonel Canon yedi D e, makinem var. E, şu an düğün klipleri vesaire onlarla e, ilgili videolar çekiyoruz. Gelin damat videosu vesaire. Videolarla bayağı haşır neşirim fakat işte bir action cam alamadık <laughs> maddi nedenlerden dolayı. Daha sonra böyle bir ilkel yöntem geldi. Telefonu kaskın içine bir şekilde soktum. İnşallah sesim iyi gelir de görüntüden pek memnun olmayabilirsiniz. Kusura bakmayın. Ee, Motovlog'da en çok motorcu muhabbetini daha samimi buluyorum. Yani bana daha yakın. İşte ben de videolar çekecek, çekmeye başladım. Ve inşallah onun gibi olurum. Yani benim buradan maddi bir çıkarım yok, maddi bir kazancım yok. İşte ileride sorabilirsiniz nasıl bir maddi şeyim olur vesaire. Benim hiçbir şeyim yok. Maksat e, kendimle vakit öldürmek vesaire vesaire. Maddi bir amacım yok. Ondan sonra umarım sesim iyi geliyordur. Kasktan nasıl olur bilmiyorum. Olmadı ayrıyetten mikrofon bağlayacağım kulaklıktan. Ee, bu şekilde ben İzmir'de yaşıyorum. Motorum da aman aman bir motor değil. Ee, Kuba'nın yüz ellilik C R bir modeli. Motordan memnunum ya. Yani herkes Çin malına laf eder ama yüz ellilik bir motora göre gayet iyi yani. İstediğim şekilde kullanıyorum. Ciğerini de söküyorum. Ciğerini de koruyorum. Bakımını da güzel yapıyorum. Erkenden yapıyorum. Hiçbir sıkıntısını yaşamıyorum. Yakıtı çok az. Yakıtı gerçekten az. Ee, Bir depoyla yani elli lira petrolden doldurmuştum. Sanırsam içinde de bir on liralık olsun hadi, var ya da yok tam emin değilim yani şeydi, ee, depoda ışığı yanıyordu. Ondan sonra e, o şekilde şehir içi gazlaya gazlaya işte biraz şehir dışı vesaire. E, şöyle daha iyi olacak sanki, inşallah boğu yapmaz. Çünkü soğuk vuruyor. O şekilde beş yüz otuz beş kilometre yaptım. Yani duyan zaten o birader ne yaptın sen, böyle şey mi olur? Motor alma hikayeme gelince ee, ben babamın arabasını kullanıyordum hep. Ee, arabayı almamda da etmemde de sıkıntı yoktu. Fakat abi benzin fiyatları ne öyle ya? Abi o benzin fiyatları var ya belimi büktü yani. Araba benzinli, pedere diyorum tüp taktıralım, tüp taktırmıyoruz. Yani bizde de öyle bir lükslük var. Na-, nasıl bir lükse? Ondan sonra tüp taktırmadık. Araba iki bin on bir model. Haliyle şehir içi kırk kuruş falan yakıyor herhalde. Şehir dışı az yakıyor. yirmi beş kuruş falan yakıyor. yirmi üç kuruş. O senin şeyine bağlı. Abi elli liralık alıyor. Çarşıya git gel. Ee, elli lira bitiyor. E öyle olunca abi dedim ben motor alacağım. Motor alacağım. Yani motorda pek şey yapmıyordum. Şu yeşile yetişelim. Neyse siktir. Pardon küfür için. Ee, dedim motor alacağım. Motordan önce de diyordum motor alınmaz, motor tehlike, e, şeytan işi vesaire. E, ta ki bunu alıp üstüne binesiye kadar. Şu an arkadaki arabayı şey yapalım, çarpmasın. Ee, şu an motor hastası oldum yani. Bu motovlogu çekiyorsam gerçekten hastası olmuşumdur. Ee, Şubat ayında askere gideceğim. Ta ki beni severseniz o zamana kadar. Ee, Şubat ayından sonra bir sene yokum. Ee, üniversiteyi bitirdim iki yıllık fakat iş bulamıyorum.
Kendi bölümümle alakalı iş bulamıyorum. Bilgi işlem, bilgi güvenliği mezunuyum ben. Ee, iş bulamadığım için askere gitmeye karar verdim. Çünkü herkes, herkes askerlikte askerlik, askerlikte askerlik. Ya birader bu devirde askerlik mi kaldı diyorsun, adam yok diyor. Askerlik şart diyor vesaire vesaire. İyi dedik, biz de vatani görevimizi yerine getirelim. İşte bir sene olmayacağız. Ondan sonra gelir düzgün bir iş bulursam R yirmi beş Yamaha R yirmi beş almayı düşünüyorum. Sanki şöyle o abi iyisin değilsin gibi sesler duyar gibiyim. Abi de diyorum, yanlış anlamayın yani, benden büyük de olabilirsiniz, benden küçük de olabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şu an hava soğuk. Ee, üzerimde kalın bir mont var. İçimde de içlik ve kot var. Ee, yani içliksiz zaten binemiyorsun. İçlik olmasına rağmen biraz da hızlı gittiğim zaman vuruyor rüzgar. Vurmuyor değil. Abi şu bası motoru, ben kendim motorcuyum yani, kaç aydır motor kullanıyorum. Kaç bin kilometre oldu. Abi şu motoru basanlara ben anlamıyorum. Yani şu basma kelimesini çıkaranlar da şimdi. Tamam, araban olur basarsın. Hadi geç. Allah. Ayağım vitese takıldı, vites üçe geçti ya. Araban olur basarsın hadi dedim, anlarım da abi motoru basmak nedir ya? Motor neden basılır? İlk önce bunun mantıklı bir açıklaması gerekir. Yani motosiklette amortisör önemli, amortisör önemli bir şey. Yani benim şahsen benim amortisörlerim çok yumuşak, ben çok şikayetçiyim. Bunları değiştirmek gerekiyor da hepsi para ya işte. Neyse R yirmi beş alınca gerek kalmayacak. <laughs> Ee, geçen ilerideki ışıklarda çocuğun birisiyle yan yana geldik. O da basmış, basma tabirini açıklayabilirsiniz. Neyse çocuğa dedim neden böyle bastın dedim. Abi diyor şekil diyor, görüntü diyor. Oğlum ne şekli görüntüsü, rezillik dedim. Yok abi diyor daha arkasını basacağız diyor. İyi hadi dedim, basın bakalım da görelim. Bu şekilde arkayı kontrol edelim, vurmasın biri.
Şu an şehir içindeyiz. Evet, kasksız bir kardeşimiz geçiyor. Çok güzel. Kaskı takmayan var, takan var. Bir türlü anlam veremiyorum. Abi ne olursa olsun kaskınızı görüntü, ağırlık vesaire olarak görmeyin. Kendi can, mal, can güvenliğiniz için takın yani. Kamu spotu yapmam lazım bunun için. Kasksız olmaz. Benim kaskım da çok iyi bir kask değil ama piyasadaki Çin malı kasklardan da değil. Gönül isterdi bir arayı alalım. Artık evet. Artık R yirmi beşi alınca mecburiyetten alacağız. Çünkü bu kask bu motorun hızına yetebilir. Yani aslında yetmeyebilir. Allah korusun, o yapacağımız kazaya bağlı da Allah kaza bela vermesin. Şimdi o motorlu R yirmi beşin videolarını izleyen olur, olduysa zaten ne demek istediğimi anlamışlardır. O motor başlangıç motoru değil kesinlikle. iki yüz elli C C bir motor. Yani altı yüzlük demeyeyim de yani beş yüzlük motor veya dört yüzlük, dört yüz C C'lik motorla her türlü gidebilecek şekilde, yarışabilecek şekilde, yarış olmasa da ne derler ona, kalkışta alabilecek şekilde çok kuvvetli bir motor. Yani şahsen onu almayı düşünüyorum fakat bir yönden de korkuyorum. Abi motora bir binmem lazım ya. <laughs> Kararını almadan önce. Çünkü motor çok dehşet bir motor. Bayağı bir tecrübe istiyor. İnsan ürk-, ürküyor yani. İnsanı ürkütüyor. Aranızdan belki şey diyen olabilir. Lan ne olacak binersin. Motor değil mi, hepsi aynı gibi konuşanlar olabilir fakat bence siz bir binin, ondan sonra konuşun eğer binebiliyorsanız, imkanınız varsa bence bir deneyin. Oy, nereye gidiyoruz? Ben de hiç bilmiyorum. Biraz da gazlayalım. Motorun ikinci bölümü hoş geldiniz arkadaşlar.
En sevdiğim. Arkadan biri koymazsa en sevdiğim tabii ki de. Çünkü kalkışı çok seviyorum. Aha. Lan dur. Niye geçtin? Apache'lere biraz Apache kardeşlerim. Apache demek de yanlış olabilir. Bunlar tek değil çünkü. Hayret, bunlarda kask var. Venom mudur nedir? Hadi geç bakalım, geç. Geçersin. Takip edelim bakalım ne olacak. Biraz teşvik edelim. Hadi hayırlı işler kardeşim. Oh. Eline verdim biraz. Heyecanlı oldu. Abi böyle lazım bana ya. Biraz böyle atraksiyon, biraz hız, biraz adrenalin. Gayet kıvamındaydı. Bizim elemanlar nerede acaba? Gazı verdim, gazı yediler. <laughs> Gençler ya.
Biraz arkadan iyi geldi gibi de pek de iyi gelemedi. Şimdi millet diyecek iki kişiydi o, iki kişiydi, sen tek kişiydin bilmem ne. Zırt. Abi motor kullanımında bence en önemlisi şoför. Kendimi övmüyorum şu an. Gerçi motorda da değil, arabalarda olsun, şey de olsun. Şoför abi, şoför nerede nasıl kullanacağını, nerede nasıl vites atacağını, nerede ne yapacağını bilmiyorsa eline verir. Bu demek değil ki ben çok iyi motor kullanıyorum. Bu demek değil ki ben çok iyi araba kullanıyorum. Ama kendime her türlü güveniyorum. Her türlü. Motorumcu gençlik. Şu an bu üçüncü videom oluyor sanırsam. Bu gece bayağı bir video çektik. Hala da çekiyoruz. Hala yani canım sıkılıyor kardeşim. Canım sıkılıyor. O yüzden de arkadan gelen var mı? Tırta geçeyim çünkü sola döneceğim. Canım sıkılıyor. Çünkü işsiz biriyim. Bir motovlog kanalım var. Oldu. İnşallah da hayırlı, düzgün, nasipli bir vlogum olur. Takipçiler önemli ya. Olsa da olur, olmasa da olmasa da bir şey diye bir şey yok olacak. Olmalı. Olmalı. Ya bu kamera biraz şöyle dursa iyi olacak sanki de. Onu nasıl tutturacağız? Evet. Tır, tırımız geçsin.
Abi bu tırlar yüzünden bu yollar var ya, motorculara ölüm ya. Yani ölme nedeniniz. Çünkü yollarda göçükler var. Çok hızlı süratlere çıktığınız zaman bu göçüklerde bu göçükler sizin savrulmanıza, dengenizi bozmasına neden olabiliyor. Bu arada gençler, yani benden size tavsiye, eğer böyle bir ana caddeye çıkıyorsanız, böyle trafiğin hızlı ve yoğun olduğu yere çıkıyorsanız, lütfen alabildiğine hızlı gidin. Hızlı gidin, yavaş giderseniz ölürsünüz. Çünkü araçlara ayak uydurmak zorundasınız. Araçlarda bildiğiniz üzere bu yollarda en az seksen ile yetmişle falan gidiyor. Durmadan aynalarınızı kontrol edin ve biraz hızlı gidin. Onlara ayak uydurun. Yoksa birisi sinek gibi arkanızdan vurabilir. Sinek gibi dediğim tabir biraz yanlış oldu. Çünkü arkadan vurursa biz sinek gibi öne yapışırız veya yere. Şehir içine girelim. Sevgili MotoRoom kardeşlerim, sevgili MotoRoom kanalımın sayın üyeleri, sizlere bu akşam da veda etmek durumundayım. Bugünlük bu kadar yeter. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Umarım bir gün şahsi olarak da tanışırız. Hay ben böyle çukurları yapan belediyenin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.